Kriptrade'den herkese selamlar. Bugün 13 Haziran Perşembe. Tarım dışı istihdam verilerinin ardından düşüşe geçen Bitcoin, ABD'deki Mayıs ayı enflasyon verisinin beklentilerin altında kalmasıyla 70 bin doları test etti. Ancak akşam saatlerinde Fed'in faiz kararında değişiklik yapmaması ve Fed Başkanı Jerome Powell'ın şahin açıklamaları gün içindeki tüm kazançları sildi. Günün öne çıkan haberi Fed beklentileriyle ilgili. Fed politika faizini beklentilere uygun olarak sabit tuttu. Bu yıl için enflasyon tahmini yükseltilirken faiz indirimi beklentisi azaldı. Fed enflasyonda %2'lik hedefe yönelik ılımlı ilerleme kaydedildiğini belirtti. Başkan Powell enflasyonda ilerleme görmelerine rağmen para politikasını gevşetmeye henüz hazır olmadıklarını söyledi. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler INJ, Doge ve NEO oldu. Araştırma ekibimizin yaptığı analizlere göre bugün gözümüzün üzerinde olacağı coinler ise LRC, TLM ve Gala. Uzmanlarımız ile iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.